Benim ağzımdan çıkacak her söz bomba da boş ver. Bir insan karım dediği insana Reyne'ye gitmedim diye, barlara gitmedim diye gecenin üçünde beni ATV Banloncu'nun önünde bıraktı. Sen ne diyorsun Seda abla? Karşıdan sırf arkadaşı gelecekmiş. Arkadaşını kıramazmış beyefendi. Beni bırakıp gitti, arkasından taksiyle gittim.
Google.
Dedim ya sen ne yapıyorsun ya?
Ah.
What is your name?
My name is Tariq.
Tarık, who is this?
My name is Tariq. Ne ah?
Dağdan mı çıktı? Ne ne? Efendim.
Efendim canım.
Heh, yes. Biraz medeniyet.
Biraz betimim.
Kaçıncı yüzyılda yaşıyorsun?
Kaçı düşüyor deşo.
<laughs> 12 gül, 12 farklı kişiden gül. Hadi koyacaklar bize. Türkiye vs Kore, Türkiye.
Thank you.
Jesse, thank you.
12 row share rooms.
Kız biri osurdu çaktırmadan, duydunuz mu? <laughs> Biri osurdu.
Thank you. Thank you.
Vallahi ben osurmadım. Bunlardan biri osurdu. Bu alttaki Virgon'dan şüpheleniyorum. Sen mi osurdun?
Hey Jesse, you like Aladdin?
Virgon, fort, fart. <laughs> Fart diye ses geldi.
What?
Fırr.
Brrr.
Ah.
Edici.
Ardahan'ın, Ardahan'ın yollarında güller açar dağlarında, öyle bir yar sevmişim ki tam üstüm.
Evrim.
He?
Nasılsın?
İyiyim canım, iyiyim. You?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Sen Türkçeyi nereden biliyorsun?
Türkçe bilmiyorum.
Türkçe bilmiyorum ama Türkçe söylüyorsun. Hey Siri.
Mm.
How are you?
Good.
Düşünsenize dünyaya bir kere geliyorsunuz, ananız size Siri adını veriyor.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey. Ah, we are brother. You know?
Ya sen de benim brother'ım. Kardeş kardeşi gurbette.
I want to go to Turkey and to travel and
Ha, Turkey coming.
air balloon. You know?
Bacım Nevşehir, Nevşehir. Kız, kız, kız.
Gas, bus, gas.
Nevşehir, Nevşehir, yes. Kapadokya.
Turkey.
Kız cırte Kapadokya, Kapadokya.
Cappadocia, yes. I want to go to Turkey.
Köyden en fazla İstanbul'a gittim. Karı Kore'den Kapadokya'ya gitti.
Winnie, thank you.
Kız sizin köylü Hamza bizim Nevşehir'e gelmiş.
Hamza, I don't know.
Yok aşkı Hamza değil, Hamza değil. Hıvasa. Kız nasıl okunuyor?
No, I don't know.
Havza. Hamza, Havza, Hıvasa.
Vasa.
Oh.
Vasa. Kız sizin köylü Koreli geldi Nevşehir'e konser verdi ya.
Hwasa!
Ha, Hamza geldi Türkiye'ye.
Korean favorite singer, I know.
Yes, konser in Turkey konser verdi. Kürtçe bir şeyler söyledi. Neydi o konserde giydiği kırmızı elbise? Aynısı İstanbul pazarında 40 milyon bacım. İnsan onun tasarımcısı olur.
You.
Taşlı tuşlu kibariye gibi giyinir, çıkar şarkı söyler giderdi. Neydi o? Kırmızı elbise, kırmızı külotlu çorapla.
Merhaba.
Neyse sinirlendim bacım hadi. Hadi görüşürüz.
See you later.
Instagram closed.
왜? Why?
<laughs> Orospuluk yapıyormuş.
왜, 씨발, 그 씨발, 저 같은 거, 씨발, 그 씨발, 왜?
TikTok'ta closed.
에이, 씨발, 틱톡
Ay bu da bok kokuyor. Sarı bezlerin kokusunu hiç sevmiyorum.
Now, it's okay?
No, no, it's okay. Instagram closed, TikTok maybe closed.
에이, 씨발, 거. 어떡해. Why, why, why?
I don't know. Orospuluk yapıyormuşuz. Açıklayamıyorum da bize de daha açıklama yapmadılar. Instagram niye kapandı kız? <laughs> Daha ne kaldı? Instagram'ı kapat, TikTok'u kapat, OnlyFans'ı kapat. Valla telefonlarımızı toplayın, haftada bir gün verin. Bir de bayramdan bayrama verin, fotoğraf çekerek geri toplarsınız.
아, 진짜 한국이야? Handsome, handsome today.
Niye?
오.
Ya.
이씨.
5 kilo daha versen gerçekten yakışıklı görüneceğini düşünüyorum.
오케이?
Yani 5 kilo vermezsem kilolu muyum? Çirkin miyim? Kız senin eline ne oldu? Ne oldu eline?
Look at that, look at that. Hey, you funny? Evrim, funny?
So it was this, now it's this.
Aa!
Ah, Sean, dirty joke. Oh my god.
No, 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 no.
Sapık.
<laughs> Dirty joke.
Sapık.
No,
It's so
Sana mı kalmış onun
Oh, Sean.
funny, I think. So crazy.
this is what I mean. Guys, I'm not being dirty, ah.
Sus, sana mı kalmış onun şeyini düşünmek?
Oh my god. Shana, Shana, Shumik.
Jay, geçmiş olsun canım.
Guess me, Shana, Shana. Aha.
I don't speak English.
He always say he cannot speak English, but he understand everything.
I can speak English. Beni kendine bulaştırma.
Where are you from?
Me, Korea, China, China.
Q.
Ben Çinli değilim ya. I am not China. I am Turkey.
You looks more cuter than I thought.
Yes.
Aha biri Kürtmüş. Kim o?
Shooter?
Akrabayız.
Yes.
Aşkolar come to Turkey eating Adana kebap.
Ah, Evrim, Evrim. Oh, don't worry. I'm not go to Turkey.
Eating kebap.
Kebab? Ah, kebab is also in Korea.
Kebab, bro, I love kebab.
I'm okay.
Kaymak.
Kaymak also in Korea. I'm okay. Everything in Korea, okay.
Yo come to Turkey. Ben size şimdi Japonca Nemrut'un kızını söyleyeceğim. Watashi go naratum tanam tabere no tanaku tata izanime na watashi go
Kebab, kebab.
No, 다
naratum tanam. Hey, kapat önünü. Şşş. Close. Damat Ferit, biz sana soyun mu dedik?
What?
Düğmelerini kapat. Düğmelerini kapat. Heh? Kapat. Isır bir yerin şişer, ısır. Ham. Ham.
Ah,
Sol arka dişinde çürük var, git oraya dolgu yaptır.
what?
Hemen gördüm, hemen. <laughs> Hemen gördüm bak, sol arkada çürük var. Git onu hemen dolgu yaptır ya da kanal tedavisi.
It's gold. My teeth gold, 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 gold.
Kız gold. Kız dişine
Gold 새끼야, gold.
<laughs> adam dişine altını yaptırmış. <laughs> Ben de diyorum çürük.
Gold, gold.
Şşş, yok.
Why?
I am coming Korea. Sen de benim gold yaptır. You pay gold.
You come in Korea?
He, I am coming. You my teeth gold. Altın. Tamam aşko.
Kore'ye gel.
Ben sana hiç güvenip gelir miyim? Sen benim böbreklerimi satıp kendine iPhone alırsın. I your birthday cake.
No. Yeah, today my birthday. Cake.
He, kekin nerede?
My birthday cake.
Kız bu ne menopozlu yaşlı kadın doğum günü pastası gibi.
Hmm?
Çikolatalı bir şey yaptırsaydın keşke.
Chocolate?
Yes, what çikolata?
This taste, chocolate taste.
He. Doğum günün kutlu olsun. İBAN'a 50 milyon atacağım sana takı parası, tamam. Ay kızlar 12 Eylül de benim doğum günüm. 12 Eylül benim doğum günüm, unutmayın, sizi rezil ederim ha. <laughs> Kocanızın kredi kartını çalın olmadı, şimdiden ayırtın hediyelerinizi. O zaman bir şey atmazsanız rezillik çıkar. Tamam. Bu Şile'ye denize girmiş, Türkiye'ye geldi bir hafta önce. <laughs> Şile'de boğulmuş, bunu kurtar. <laughs> Şile'de bu boğulmuş, <laughs> kurtarmışlar.
Neredeyse ölüyordum.
Ha, repeat.
Ama o kadar korktum ki neredeyse ölüyordum.
Bok mu var Şile'de denize giriyor? Ölü deniz orası.
Dinle, seni aptal. Türkiye'ye gideceğim ve Kore'ye geri dönmeyeceğim.
Aa, vay bir sen eksiktin. Bu kim? Sünnet fotoğrafın mı? Kız siz o kadar...
Ben. Ben.
Hele bir look. Kız siz o kadar büyük yaşta mı sünnet oluyorsunuz?
Kardeşa. Kardeşa.
He. He padişah. <laughs>
Padişah. Padişah.
Ben de sandım sünnet fotoğrafı. Ne bileyim padişah.
Padişah.
He. Tamam tamam.
Ya.
Benim genel kültürüm şaka mı?